Merhaba arkadaşlar, ben Türmak Okulları Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Oktay Altıntop. Ee, şu an izlemekte olduğunuz videomuz on ikinci sınıflar için kayda aldığımız üçüncü ders videomuz. Ee, bu dersimizde Tanzimat ikinci dönem sanatçılarından birkaçına bakacağız arkadaşlar. Ee, o zaman Recaizade Mahmut Ekrem'le Tanzimat ikinci dönem sanatçılarına e, başlayalım. Şu anki ismi e, Galatasaray Lisesi olan Galatasaray Sultanisi'nde Edebiyat Öğretmenliği de e, yapmış olan sanatçımız e, Maarif Nazırlığı'na e, yani Milli Eğitim Bakanlığı'na kadar yükselmiş bir isimdi. Kendisini seven ve e, örnek alan özellikle genç şair ve yazarlar tarafından e, üstad olarak kabul edilmiştir. E, genç sanatçıları etkilemiş ama kendisi de e, bir başka sanatçımızdan Namık Kemal'den e, etkilenmiştir arkadaşlar. E, edebiyat çevresine girmesi de e, Namık Kemal'le tanışmasından sonra olmuş. Hatta e, Namık Kemal Fransa'ya gidince onun çıkarmış olduğu e, Tasvir-i Efkar e, gazetesinin yönetimini devralmıştır diyebiliriz. E, biraz önce üstad olarak anıldığını e, söylemiştik. Bu şekilde anılmasının iki sebebi var arkadaşlar. Birincisi e, bir edebiyat öğretmeni olmasıdır ki o dönemde edebiyatla ilgili yazdığı kitaplar okullarda ders kitabı olarak okutulmuş. E, İkinci ve en önemli sebebi ise eski edebiyata karşı yeni edebiyatı savunan genç şair ve yazarlara destek e, olmasıdır. Öğretmen ve aynı zamanda bir eleştirmen vasfıyla e, Batı düşüncesinin genç kuşağa benimsetilmesinde e, rol almış bir e, isimdir e, Recaizade. E, roman, şiir, hikaye gibi e, birçok türde batılı kurallara, kaidelere uygun eserler vermiş. Dolayısıyla edebiyatımızın batılılaşmasında da önemli rol oynamıştır. Ee, sanatçımızın sanat için sanat e, anlayışına bağlı kaldığını söyleyebiliriz. E, tabii bunda dönemin yönetiminin e, sosyal konuları işleyen sanatçılara karşı e, tutumu da belirleyici olmuş. E, sanata bakış açısı itibariyle e, birinci dönem sanatçılarından farklı düşündüğünü söyleyebiliriz. Çünkü e, birinci dönem sanatçıları toplum için sanat anlayışıyla hareket etmekteydi. Ee, biz bu anlayış farkını daha önceki derslerimizde sebepleriyle birlikte anlatmıştık tabii arkadaşlar. Ee, umarım e, unutmamışsınızdır. Ee, bunun haricinde zerreden küreye kadar güzel olan her şey e, şiirin konusu olabilir e, diyerek şiirin konusunu genişlettiğini söyleyebiliriz. E, Recaizade Mahmut Ekrem'e göre e, şiirin tek amacı var, o da güzellik. E, fakat ona göre güzellik şiirde e, üç şekilde bulunur. E, birincisi fikri güzellik, ikincisi hayali güzellik ve üçüncüsü de hissi güzelliktir arkadaşlar.
Romantik bir e, tavırla şiirler yazdığını söyleyebiliriz. E, aşk, doğa, <clears throat> hayal kırıklıkları, melankoli gibi bireysel konuları e, işlediğini yine görüyoruz. E, üç çocuğunu kaybetmiş e, ve üç çocuğunu kaybetmiş bir baba olarak e, ölüm temasını da e, eserlerinde sıkça işlemiştir. Özellikle oğlu e, Nijat'ın ölümünden e, duyduğu acıyı anlatan şiirlerinde karamsar bir tablo çizdiğini söyleyebiliriz. Ah Nijat adlı şiirinde bu ayrılık bana yaman geldi pek, ruhum hasta, kırık kolum kanadım. Ya gel bana ya oraya beni çek, gözüm nuru, oğulcuğum, Nijat'ım. E, mısralarda Ekrem'in çektiği acıyı bizlere gösteriyor aslında. Bununla birlikte e, şairimizin romantik ve melankolik bazı durumları da şiire dahil ettiğini söyleyebiliriz. Bazen unutulmuş, kurumuş bir çiçek, bazen yine unutulmuş bir şiirin sararmış kağıdı bu durumlara örnek olabilir. E, Recaizade şiirlerinde bu şekilde romantik bir tavır sergilerken romanlarını realist bir tutumla e, ele almıştır. Hatta tiyatrolarında da başka bir akımın, e, klasizmin e, etkilerinin görüldüğünü söyleyebiliriz. E, bununla birlikte e, edebiyat tarzı hususunda eski yeni tartışmasına dahil olarak e, yenilik taraftarı olmuş birisidir. Eski edebiyatı benimseyenlerin önderi Muallim Naci ile de bu konuda tartışmalara girmiştir. Muallim Naci'nin savunduğu göz için kafiye görüşüne karşılık e, kulak için kafiyeyi savunmuştur. E, bu konu hakkındaki düşüncelerini Zemzeme ve Takdiri Elhan adlı eserlerinde belirtmiş. E, Muallim Naci'nin düşüncelerini eleştirerek eski edebiyata karşı çıkmıştır. E, tabii Muallim Naci de e, boş durmamış. E, Recaizade Mahmut Ekrem'e e, Demdeme adlı eseriyle cevap vermiştir. E, bu tartışma o dönem oldukça ses getirmiş. E, devlet isteğiyle ancak e, sona erdirilebilmiştir arkadaşlar. E, bu tartışma aynı zamanda Servet-i Fünun edebiyatının e, doğmasına da zemin hazırlamıştır. E, Recaizade'yi destekleyen genç kuşak e, daha sonra Servet-i Fünun e, topluluğunu e, oluşturmuştur. E, gelin bir de e, eserlerine bakalım Recaizade'nin. E, Araba Sevdası e, edebiyatımızın ilk e, realist romanıdır ve e, Recaizade bu romanda yanlış batılılaşmayı ele alır. E, Kudema'dan Birkaç Şair e, adlı eserinde e, Baki, Fuzuli, Nefi, Nabi, Nedim gibi e, bazı divan şairlerinin hayatı hakkında bilgiler vermiştir.
E, biyografik bir eser e, denilebilir. E, Muhsin Bey ve Şemsa e, adlı hikayeleri e, romantizm etkisiyle yazdığı hikayelerdir arkadaşlar. E, Atala, Vuslat, Çok Bilen Çok Yanılır, Afife Angelik gibi tiyatro eserleri var. E, bunların içerisinde Afife Angelik e, bir adım öne çıkıyor diğerlerinden. E, çünkü bu eser e, edebiyatımızdaki e, ilk romantik dramdır. E, bir de Talim Edebiyat e, adında bir eseri var. E, bu bir edebiyat kitabı arkadaşlar ve içerisinde e, edebi bilgilere yer vermiş. E, bir özelliği de eserin e, okullarda ders kitabı olarak e, okutulmuş olmasıdır arkadaşlar. Evet. Recaizade Mahmut Ekrem hakkında e, bu kadarını bilsek yeterli olacaktır. Bir de Abdülhamit Tarhan'a bakalım arkadaşlar. E, Tarhan tercüme odasında çalışmış. Çeşitli ülkelerde e, elçilik yapmış. Bu sayede Batı'yı ve Batı edebiyatını yakından tanımış bir isimdir. E, klasik edebiyatla, yani divan edebiyatıyla ve kültürüyle yetişmesine rağmen Şinasi'yi, Namık Kemal'i ve e, Recaizade Mahmut Ekrem'i tanımasıyla ve eserlerini okumaya başlamasıyla birlikte yeni edebiyatla tanıştığını söyleyebiliriz. E, Tanzimat ikinci döneminin genel özelliklerine e, uygun olarak toplumsal konulara e, değinmediğini, bireysel konuları ele aldığını görürüz. E, yine Tanzimat'ın ikinci döneminde etkisini gösteren e, romantizmin Abdülhamit Tarhan'da da etkili olduğunu e, söyleyebiliriz. Sanat için sanat e, anlayışıyla e, yola çıkan bir isimdir. E, edebiyatımızdaki yenileşme hareketinin e, başarıya ulaşmasında da e, rol almış e, en önemli isimlerden biridir arkadaşlar. Çünkü e, divan şiirini hem içerik hem biçim bakımından e, yıkmıştır. E, Türk şiirini batılı bir anlayışa e, kavuşturmuştur. E, hem divan şiiri nazım şekillerini hem de batıdan aldığı nazım şekillerini istediği gibi değiştirerek e, kuralsız nazım biçimleri ortaya koyduğunu görüyoruz. E, aynı zamanda serbest tarzda şiirler yazdığını da görüyoruz. E, bugünkü serbest şiir anlayışının e, Tarhan'la başladığını söyleyebiliriz arkadaşlar. E, edebiyatımızın ilk e, kafiyesiz şiiri olan e, Validem adlı şiir de ona aittir zaten. E, bununla birlikte eski edebiyatın e, mazmunlarının yerine batıdan aldığı mecazları kullandığını, e, aşk, tabiat, ölüm e, ve metafizik gibi konuları ele aldığında e, söyleyebiliriz. Burada met-, e, metafizik konusuna özellikle e, dikkat çekmek istiyorum. Çünkü Türk şiirine metafiziği dahil eden ve ilk kullanan şair e, yine Tarhan'dır. E, bu bağlamda ilk eşi e, Fatma Hanım'a, e, Fatma Hanım'ın ölümü e, üzerine yazdığı e, Makber adlı şiiri örnek e, gösterilebilir. E, Makber şiiri edebiyatımızın ilk metafizik konulu şiiridir ve Tarhan'ın eşi e, Fatma Hanım'ın ölümünden duyduğu acıyı dile getirir. E, mısralarında da şöyle söylüyor e, Tarhan. Eyvah ne yar ne yar e, ne yer ne yar kaldı. Gönlüm dolu ahuzar kaldı. Şimdi buradaydı gitti elden. Gitti ebede gelip ezelden. Çık Fatıma lahten kıyamet. Yadımdaki haline devam et. Ketmetme bu razı, söyle bir söz. Ben isterim ah öyle bir söz. Evet, e, Tarhan ne güzel söylemiş, ne güzel dile getirmiş acısını. E, metafizikle birlikte görünende görünmeyeni e, araması, e, fiziki alemde metafizikle ilgilenmesi şiirlerinde tezatlar ortaya çıkarmıştır arkadaşlar. Bu yüzden e, tezatlar şairi olarak da nitelendirilir. E, Tarhan'ın şiirlerinde görülen bir başka ilk ise e, Batı şiirine ait doğa betimlemelerinin ilk örneklerini vermesidir. E, edebiyatımızdaki ilk pastoral şiir olan e, Sahra şiiri buna, e, buna bir örnek olarak e, gösterilebilir. E, eserlerinde sanatlı bir üslup ve ağır bir dil kullandığını e, söyleyebiliriz. Yine bazı şiirleri hariç çoğu şiirinde aruz ölçüsünü tercih ettiğini de e, söyleyebiliriz. Şiirin yanı sıra tiyatro türünde de eserler verdiğini e, fakat tiyatrolarını oynanmak için değil de okunmak için yazdığını görüyoruz. Özellikle dili ağır olan oyunlarının sahnelenmeye elverişli olmadığını söyleyebiliriz. Tiyatrolarının bir kısmı manzum, bir kısmı e, mensur, bir kısmı da manzum mensur e, karışık şekildedir. E, hem hece hem de aruzla piyesler yazmıştır. E, hatta tiyatroyla ilgili bazı ilklere de sahiptir. E, nedir bu ilkler? Birincisi edebiyatımızda e, aruzla yazılan ilk tiyatro e, ona aittir. İsmi de Eşber. E, ikincisi yine edebiyatımızda heceyle yazılan e, ilk tiyatro e, yine ona aittir. Eserin ismi Nesterem. E, üçüncüsü ise e, Arap, Hint, Yunan, e, Moğol ve Asur e, tarihinden aldığı konuları olağanüstü olaylarla süsleyerek yazdığı e, egzotik tiyatrolarıdır. E, egzotik tiyatronun ilk örnekleri de yine ona aittir. E, bunların haricinde tiyatrolarında görülen e, bir başka özellik de tıpkı şiirlerinde olduğu gibi e, tezatların olmasıdır. E, dil ve anlatımının savrukluğu, karmaşıklığı ve e, sadelikten uzaklığı oyunları açısından önemli bir kusur sayılmıştır arkadaşlar.
E, bununla birlikte yirmi civarında tiyatrosu olduğunu, e, hepsinin dram türünde olduğunu ve bu eserleri e, Shakespeare, Victor Hugo gibi e, romantik sanatçılardan e, etkilenerek yazdığını söyleyebiliriz. E, Sabr-ı Sebat, İçli Kız, Macerayı Aşk gibi önemli tiyatro eserlerine sahip e, olduğunu görüyoruz. E, tiyatrolarını zaman ve mekan bakımından e, dört grupta toplayabiliriz. Birincisi e, konusunu Orta Asya'dan e, geçen e, efsane ve masallardan alan oyunları. E, ikincisi konusunu günlük hayattan alan oyunları. Üçüncüsü konusunu Hindistan ve İngiltere'den aldığı e, siyasi yoruma elverişli oyunları. E, dördüncüsü ise konusunu tarihten alan oyunlarıdır arkadaşlar. E, evet, bu bilgiyle birlikte e, Abdülhamit Tarhan'ı da e, sonlandırıp e, Sami Paşazade Sezai'ye e, geçelim arkadaşlar. Hemen şuradan da açalım. E, Sami Paşazade Sezai İstanbul'da e, memurluk görevinde bulunduğu sırada Doğu kültürünü, e, yurt dışında elçilik yaptığı sırada ise Batı kültürünü tanımıştır. E, fakat Batı edebiyatına yönelmesinde Namık Kemal'in e, ve Abdülhamit'in etkisi vardır diyebiliriz. E, çok fazla eseri olmadığı gibi e, asıl ününü Sergüzeşt adlı romanıyla sağlamıştır. E, Sergüzeşt romanı romantizmden realizme geçişin ilk örneği kabul edilir. Ancak eserde e, romantizmin özellikleri daha e, ağır basar diyebiliriz. E, betimlemelerindeki şairanelik e, Sami Paşazade Sezai romantik yaparken e, konularındaki gerçeklik realist yapıyor. E, özellikle roman ve hikayelerinde e, gerçekçi gözlem ve e, ruh tahlilleri yaptığını görüyoruz. E, bu yönüyle Servet-i Fünun sanatçılarına e, örnek e, olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca kısa hikaye türünün e, kurucusu sayılan e, Sezai, batılı tarzda ilk e, gerçekçi hikayeleri de yazmıştır arkadaşlar. E, edebiyatımızda batılı teknikle yazılan ilk hikaye olan, ilk e, hikaye olan e, Küçük Şeyler adlı eser e, ona aittir. E, şüphesiz ki Küçük Şeyler ve Sergüzeşt eserleri Sami Paşazade Sezai'nin en önemli eserleri. Fakat e, bunların haricinde anı türünde İclal, e, tiyatro türünde şiir, e, sohbet ve gezi türünde Rumuzul Edep adlı eserleri de vardır. E, evet arkadaşlar, Sami Paşazade Sezai ile birlikte e, bu video dersimizin de e, sonuna gelmiş olduk. E, bir sonraki dersimizde e, görüşmek üzere. E, iyi çalışmalar diliyorum.